Buyurunuz. Buyurunuz.
Sayın Başkan, Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Ben de rahmetli Rauf Denktaş'ı saygıyla anıyorum. Bugün bir demokrasi ayıbını gündeme taşımak istiyorum. Metin Lokumcu, 2011'de önceki Başbakanın Hopa mitingi sırasında protestolarda yaşamını yitirdi. Ölüm nedeni biber gazı. Çayan Birben, Yalova, yine polisin sıktığı biber gazıyla yaşamını yitirdi. Ölüm nedeni biber gazı. Mehmet İstif, Gezi eylemlerinde Mersin'de polisin 40 metreden ağzına direkt olarak sıkmış olduğu biber gazıyla dil kökü kanseri oldu. Yaşamını yitirdi. Ölüm nedeni biber gazı. Sayın milletvekilleri, 2006-2014 tam 8 genç biber gazından öldü. 146 genç yaralandı. Türk Tabipler Birliği'ne göre sadece Gezi Parkı eylemleri sırasında 60'ı ağır tam 8 bin kişi yaralandı. 8 bin kişi. Tam 104 kişi kafa travması geçirdi. 11 kişi gözünü kaybetti. 8 kişi biber gazı nedeniyle bir daha altını çizerek söylüyorum, yaşamını yitirdi. Gezi Parkı eylemlerinde tam 150 bin biber gazı kullanıldı. O kadar büyük bir rakam ki bu, baktığınız zaman emniyet yetkilileri o sene stokları bitirip örtülü ödenekten yeniden alım yapmak zorunda kaldılar. Biber gazı birçok olumsuzlukları var. Bunları bildiklerimiz işte gözlerde yanma yapıyor, yaşarma yapıyor, geçici körlük yapıyor, ciltte bir takım arazları oluyor, öksürük, nefes darlığı, birçok biber gazının olumsuz etkileri var. Ve kişi yaklaşık 30 dakika 40 dakika etkisiz hale geliyor. Farklı bir boyuttan da baktığımız zaman 2002 ile 2012 yılları arasında, yani 10 yıllık sürede ithalatla 600 ton biber gazı Türkiye'ye getirilmiş. 21,5 milyon dolar para ödenmiş. Aşağı yukarı 10 yılda. Sadece buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Sadece bu sene 2015 ile ilgili yapılan ihale, ithalat yeri Kore, miktar 25 milyon dolar. Yani neredeyse son 12 yıl alınanın hemen hemen ondan fazla miktarda 2015 planlanmış ve ihaleye çıkmış.
Gezi Parkı eylemlerinde biraz evvel söylemiştim. 150 bin biber gazı kullanılırken bu yıl 1 milyon 900 bin adet kullanılması planlanıyor. Şimdi böyle bir 10 yılla mukayese ettiğiniz zaman yani planlanan şey daha fazla şiddet, daha fazla insanların canının yanması. Geçen hafta sonu Türk Tabipler Birliği bir çalışma yaptı. Raporu ben de 150 sayfalık bir raporları var. Ben de raporu okudum ve raporun sonunda sonuç bildirgesinde biber gazının yasaklanmasını talep ediyorlar ve teklif ediyorlar. Çünkü bütün ölüm ve yaralanmalarda baktığınız zaman sonuçlar vahim. Yani biraz evvel söylediğim, bildiğimiz bir takım olumsuzluklar var ama aynı zamanda da ölüme yol açtığı, kalp durması, kalp krizine yol açtığı, kansere yol açtığına kadar giden sonuçlar var. Dünya artık bunu yasaklıyor. Bakın Fransa'da bir eylemci hayatını kaybetti. Kasım ayından itibaren Fransa'da biber gazı yasaklandı. Yargıtay kararları var, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları var, Anayasamızın 56. maddesi var, birçok konu var. Ben değerli milletvekillerini demokrasi ölçümüzün bizim bir ülkedeki TOMA ve biber gazı kapsülleriyle ters orantılı olmalıdır diye düşündüğünüzü tahmin ediyorum. Sizlerin de aranızda doktor var, eczacı var. Mecliste yapmış olduğunuz yeminler var, Hipokrat yemini var. Dolayısıyla ben bu yasa 1,5 yıl geçmiş olmasına rağmen teklif verileli. Tabii ki ateş düştüğü yeri yaktı, ölen öldü, olan oldu. Ama bu demokrasi ayıbına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin artık son vermesi gerektiğini saygılarınıza sunuyorum.
Teşekkür ederim.